Parfüm sıkmadan moduma giremiyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Elif Ay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size başlıktan da okuduğunuz üzere bir makyaj videosu çekeceğim. Ben tıp fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Yani üniversiteye gidiyorum ve her gün yaptığım üniversite makyajımı sizlerle paylaşmak istedim. Makyaj konusunda özellikle üniversiteye giderken her gün çılgın bir şeyler denemiyorum. Genelde yüzümde görmüş olduğunuz makyaj yapıyorum. Daha fresh, sağlıklı ve kesinlikle parlak bir görünüm seviyorum. Mat, ölü, donuk görünümleri hiç sevmiyorum. Umuyorum ki bu videoda öğreneceğiniz birkaç bilgi edineceksiniz. Zaten aboneyseniz veya bu videodan sonra abone olacaksınız. Hepinize hoş geldin sarılması. Video sonunda aklınıza takılan her türlü soruyu yorumlarda bana çekinmeden sorabilirsiniz. O zaman çok fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Let's go! İlk önce tabii ki de saçlarımızı topluyoruz. Daha sonra şurada gördüğünüz videoda da bahsettiğim günlük kullandığım kremi sürüyorum. Çünkü gerçekten iyi bir makyajın temel şartı iyi nemlendirilmiş bir cilt. Ve aynı zamanda ben bu kremin e, fondötenle cildimin arasında bir bariyer görevi gördüğünü ve daha az zarar verdiğini düşünüyorum. Cildimiz kremi biraz emerken biraz lip balm süreceğim. Bu Blistex'in Lip Brilliance adlı kremi. Aynı zamanda birazcık renk veriyor ve tadı da çok güzel. Şimdi hemen çok fazla zaman kaybetmeden fondötenimize geçelim. Ben mac Face and Body'nin C bir yani C bir numarasını kullanıyorum. Güzelce çalkaladıktan sonra, çünkü su bazlı, çok az alacağım. Bu kadar yetiyor. Hatta fazla bile aldım. Bunu ben de yeni anladım ama güzel bir makyajın sırrı gerçekten az ürün almakta bitiyor. Eskiden ne kadar fazla fondöten alırsam, ne kadar fazla ürün kullanırsam o kadar güzel olduğunu, daha güzel, daha parlak duracağını düşünürdüm. Ama daha kötü duruyor. Yani ne kadar az ürün alırsam o kadar böyle ışıl ışıl durduğunu fark ettim. Şu an fazla bile aldım. Birazını şöyle elimin üzerine süreceğim. Buna da krem sürer gibi elimle sürüyorum. Aslında bunu fondötenden önce sürsek daha iyi olurdu ama unuttuk. Bir adet concealer'ı şöyle parmağıma alıyorum. Gerçekten bitmiş zaten. Parmağıma aldıktan sonra şöyle iki parmağımla ezdirip ısıtıp göz altlarıma sürüyorum. Amaç göz altlarına dolmaması ve daha doğal bir bitiş sağlaması. Böyle ısıtınca daha iyi oluyor.
Likit ürünlerim bitince hemen ben sprey sıkıyorum. Şimdi sırada en sevdiğim bölümlerden highlighter bölümü var. <laughs> Bir adet fırçam var. Ben bu fırçayı pratiklik olsun diye yine şu şekilde kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bu daha renksiz tarafını highlighter'da kullanıyorum. Şu tarafını allıkta kullanıyorum. Highlighter olarak da L'Oreal Paris'in bu dörtlü highlighter'ını kullanıyorum. Şu renkleri alacağım. Bronz ve altın rengini alıyorum. Çünkü pembe ile şu renk biraz tenime yakışmıyor. Bu iki rengi karıştırdıktan sonra elmacık kemiklerime geçiyorum. Birazcık burun, biraz da çene. İkinci olarak hemen allığa geçiyorum. Yine aynı fırçayla <laughs> The Balm'ın şu şeftali renkli hot mamasını kullanıyorum. Bu rengi ben liseden beri kullanırım. Bence tenime en çok yakışan renk bu. Hani daha fazla neden bir allık rengi değiştirip tehlikeye atayım diye düşünüyorum. Bu renk benim için gerçekten çok mükemmel oluyor bence. Hemen gülüp öne çıkan yerleri de allıklıyoruz. <laughs> Ben burnuma da bu kızıllığı geçmeyi seviyorum. Biraz çeneye ve alnına sanki böyle sıcaktan veya soğuktan kızarmış havasını seviyorum. Ya da utanmış böyle. <laughs> Cilt makyajıma son olarak Benefit Hoola Bronzer uygulayacağım. İçinden çıkan fırçayla. İlk önce burnuma biraz kontür yapıyorum. Bu hamle bence çok önemli. Çok seviyorum ben burnumu kontürlemeyi şöyle. Bu arada birazcık da sohbet edelim makyajın yanında. Lise için evet her gün makyaj yapmak fazla bu şekilde. Ee, ama bence makyaj yapmanın en uygun zamanı üniversite. Bizim sınıfa hala makyaj yapmadan gelen kızlar var, anlamıyorum. Hani kaç yaşınızda makyaj yapacaksınız bilmiyorum. Cilt en genç bu üniversite yıllarında oluyor. Yani en genç dediğim en böyle makyaj yapmaya müsait. Yaşımız ilerleyince cildimiz de kötüleşeceği için makyaj daha da iyi durmuyor. O yüzden üniversiteye öyle bakımsız gelen kızları anlamıyorum. Hani siz de öyle <laughs> onlardan olmayın. Süslü süslü gelin. Üniversiteye geçtiğinizde lütfen bakımlı bakımlı gelin. Bu yaşta yani süslenmeyeceğiz de hangi yaşta süsleneceğiz? Bu arada yukarıya bakabiliyorum bazen. Hani göz teması kuramıyorsak kusura bakmayın. Şöyle aynaya bakarak yapmaktansa bazen ekrana bakıyorum. Ve burun deliklerim sizi selamlıyor. <laughs> Spreyimizi de sıktıktan sonra cilt makyajım burada sona eriyor. Şimdi gözlere geçtik. Bir sürü far paletim var ama taşımamak için ezan okunmaya başladı. Göz makyajımıza sonra devam edelim. Tamam, şimdi göz makyajıyla devam ediyoruz. Ben göz makyajında bir sürü paletim olmasına rağmen yanımda taşımıyorum ve highlighter paletimden şu rengi ilk önce göz kapağımın dış bölgesine geçiyorum. Koyu olan bronz rengi.
Alta da şöyle taşırıyorum. Makyaj anlayışım kesinlikle ışıltılı bir makyaj. Gördüğünüz gibi her yerim sanki biçiminde parıl parıl parlıyor. Hani şöyle makyajları hiç sevmiyorum. Matlaştıran fondöten, matlaştıran sprey, sonra ışıltısız far, her şey mat. Öyle makyajları hiç ama hiç sevmiyorum. Far paletinden altın şampanya rengini de göz içlerime sürüyorum. Sonra fırçada kalan ürünü de şöyle tüm göz kapağıma yayıyorum. Bu şekilde ben dağınık bir far uygulamayı seviyorum. Çünkü asıl hamlem eyeliner olacak. Far uyguladım. Şimdi eyeliner çekeceğiz. Eyeliner'ı ben sanırım size bakarak çekemeyeceğim. <laughs> Ama şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde siz izleyin. İlk önce kuyruğu çektim. Daha sonra şöyle çekerek yarım bir eyeliner çekiyorum. Ve kaşlarım için The Balm'ın bu kalemini kullanıyorum. Asansörlü sarı kaşlar için. <laughs> Bunu kullanmamın nedeni o kadar pratik ki yani en acemi bile bununla yaptığında çok doğal sonuç alıyor. Çok doğal duruyor. Kaş kaleminde bir tekniğim yok. Şöyle sanki kılların yönüne vuruşlar atıyorum. Evet, bu da bitti. Şimdi dudaklarıma The Balm'ın yine şu e, Lip and Cheek Tint adlı renklendiricisini süreceğim dudaklarımın içine. Amacımız da şu. Bazen ruj dudağınızdan çıkabiliyor. İçleri özellikle. Ve çıktığında dudağımın altında bu renk olduğu için belli olmuyor rujun çıktığı. Çünkü bu ürün daha kalıcı bir şey ruja göre. Ruj olarak M A C rujlarından Brick Ola isimli ruju kullanıyorum. Rengi çok güzel. Tam bana göre. Bu arada siz bu videoyu izlerken ben büyük ihtimalle İtalya'da olacağım. İtalya'dan da şöyle bol bol yeni M A C ruj alacağım. <laughs> Zaten büyük ihtimalle vloglarım. Onu da beraber izleriz. İtalya'daki maceralarımı takip etmek için Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. Az kalsın maskara sürmeyi unutuyorduk bu arada. İlk olarak L'Oreal Paris'in Miss Volume adlı maskarasını süreceğim. Üzerine de Benefit'in They Are Real adlı maskarasını süreceğim. Waterproof olduğu için maskarayı daha kalıcı yapıyor. Bu videodan sonra e, uçağa gideceğim ben. İtalya uçağına. O yüzden aslında bu makyaj benim İtalya'daki ilk makyajım aynı zamanda. <laughs> Çünkü aslında üniversite makyajımı ben genelde kullandığım makyaj bu oluyor. Günlük makyajım da diyebiliriz. Hem doğal hem fresh hem parlak. Son olarak spreyimi sıkıp makyajımı tamamlayacağım.
Like every night.
Ve makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videodan kendinize yararlı olan birkaç bilgi öğrenmişsinizdir ve sıkılmadan izlemişsinizdir. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize süslü ve bakımlı günler diliyorum. <laughs> Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
If this is apocalypse, and first there was a genesis, I think I'll let myself exist under this bloody moon.